Çilingir Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Fındıklı'dayız. Ders niteliğinde bir kapıdayız. Hatırlarsanız uzun zamandır ben hırsıza karşı önlem videoları, hırsıza karşı nasıl önlem alabilirsiniz, nasıl tedbirli olabilirsiniz, nasıl önleyebilirsiniz hırsızın evinize ve binanıza girmesini e, konulu videolar çekiyorum. Anlatıyorum, kapının önüne taş koymayın, kapıyı hidroliğini sakın ha bozmayın. Her evin güvenliği kendi kapısından başlar. Aynı zamanda da bina güvenliği, binanın kapısının güvenliği çok önemlidir. Hırsızı olabildiğince evinizden uzak tutmak en iyi önlemdir diye anlatıyorum. Bugün bu işlemleri maalesef zamanında yapamamış bir binayla, bina kapısıyla birlikteyiz. Kapımız zaman içerisinde yanlış kullanımdan dolayı hidroliğini bozmuş. Bu da basaç sisteminin, yani kilit sisteminin bozulmasına sebebiyet vermiş. Artık kapımız hırsızlar için rahatça açılabilir bir hedef haline gelmiş. Bu da bir süre sonra evlerin güvenliğini tehdit etmiş ve binamızda bazı dairelerde hırsızlık girişimleri olmuş. Şimdi binamız hem kapıyı sağlam bir hale getiriyor hem de kamera sistemiyle güvenlik sistemi alıyor. Israrla söylüyorum, tekrar söylüyorum. Lütfen ama lütfen hırsıza karşı tedbirlerinizi hırsız girmeden önce almaya gayret gösterin. Aksi takdirde bu işin manevi zararı maddi. Aksi takdirde hırsızlık girişimlerinin manevi zararı maddi zararlarından çok daha fazla olur. Şimdi kapımıza tedbirlerimizi alalım. Tekrar görüşelim. Yine bina kapısı tamirinde, çelik kapı tamirinde zaten marka kendisi. Kapımız tık sesiyle sessizce açılıyor. Hidrolik ayarlarımız, hidroliğimiz değiştirildi, ayarları yapıldı. Basacımız değiştirildi, ayarları yapıldı. Şimdi kapı zaten Tolga Usta'ya geldikten sonra sorunsuz açılıp kapanacağı belliydi. Orası tamam. Ama benim söylemek istediğim başka bir şey var. Lütfen ama lütfen hırsızlara karşı hırsız girmeden önce önlem alın. Hırsız girdikten sonra zaten çok ciddi manevi anlamda bir çöküntüye girersiniz. Ailede, evimizdeki eşimiz ve çocuklarımız çok büyük korku yaşamaya başlarlar ve hangi eve giderlerse bunu yaşamaya devam ederler. Hırsız girmeden bana nasıl olsa girmez rahatlığıyla davranmayın. Girecekmiş gibi, o gelecekmiş gibi siz tedbirinizi alın, tevekkülü Allah'a bırakın.
Tedbirimizi sağlam bir şekilde alalım. Kapımızda, binamızda. Şimdi bu apartmanımız hırsızlık işleminden sonra kamerasını da yaptırdı, kapısını da yaptırdı. Ev daire sahipleri şimdi kapılarına da önlem alıyorlar. Ama bu, bu işlemi lütfen ama lütfen hırsızlık girmeden önce, hırsızlar gelmeden önce yapalım. Onlara açık kapı bırakmayalım. Çilingir Merkezi hepinize güvenli günler diler.